TV111'den herkese merhaba. Cam Kulübeden de modern siyasi ideolojileri konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü başlığımız sosyalizm. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında ideoloji derken biz sosyalizm de dahil olmak üzere bütün ideoloji çeşitlerinin kendilerini ideoloji olarak tanımlamadıklarını ve ideoloji küçümser anlamda kullandıklarını görüyoruz. Mesela Marx için ideoloji bir yanlış bilinç örneğidir. Ama sosyalizm kendisini bir ideoloji olarak tanımlamıyorsa veya diğer ideolojiler ne olarak tanımlıyor?
Evet.
İdeoloji ile bilim arasında bir ayrım yapıp kendilerini bilim tarafına koymalarının gerekçesi nedir?
Evet. Aslında bu bizi kavramların tarihçesine götürüyor tabii ki. Kavramların da bir tarihselliği var. Bu tarihsellik içerisinde nötr, tırnak içinde nötr ya da pejoratif bir anlam kazandıklarını görüyoruz. İdeoloji kavramı da böyle bir kavram. Aslında doğuşunda nötr bir kavram gibi fikirlerin bilimi olarak ortaya çıkan ve dolayısıyla ortaya çıkan fikirlerin kökenlerini, nasıl biçimlendiklerini incelemeyi amaçlayan bir bilim olarak düşünülürken bütünüyle pejoratif bir alana kaydığını ve modern ideolojilerin kendilerini tanımlarken öncelikle ideoloji tanımlamasını kabul etmediklerini görüyoruz. Bu ironik durumu mesela liberalizmde de görmek mümkün. Özellikle Soğuk Savaş döneminde Popper'ın popülerleştirdiği şekilde açık toplum tanımlamasının liberal toplumlara hasredildiği, hür toplum olma gibi kapalı toplum olmanın da ideolojik toplumlarla ilişkilendirildiği ve bundan da komünizmin kastedildiğini görüyoruz. Dolayısıyla liberalizmin Soğuk Savaş dönemindeki tanımlaması içerisinde de kendisine ideoloji vasfını yakıştırmadığını görmemiz mümkün. Aynı şeyi aslında muhafazakarlık üzerinden de söyleyebiliriz. Muhafazakarlık da rasyonalizmi eleştirirken rasyonel bakışları ideolojik yaklaşımlar olarak değerlendirir ve ideolojiyi rasyonel yaklaşımlar üzerinden tanımlar. Kendisini de pragmatik olarak gördüğü, şartların ve maslahatın gerektirdiği şekilde esneyebilen bir tavır ve zihin durumu olarak tanımladığı için ideoloji kavramını kendisine yakıştırmaz.
Kendisini realist olarak tanımlar daha ziyade yani.
Evet, pragmatist olarak görür. Aynı şey çok daha güçlü bir şekilde Marksizm'de var. Marksizm çünkü kendisini bilimsel olarak etiketler ve bilimsellik bilginin gerçekliğini ve kesinliğini ifade eden bir kavram üzerinden tahayyül edilir. Dolayısıyla sosyalizm bilimin var olan yasalarını tespit eden bir bilim olduğu için Toplumun yasalarını ve tarihin yasalarını ortaya koyan bilimsel bir yaklaşım olarak ideolojiyle asla ilişkilendirilemez. İdeoloji ancak bu yasaları anlamayan, bu yasalara aykırı davranan, bu yasaların beraberinde getirdiği pozisyonlarının farkında olmayan, sömürülen sınıfın durumunu ifade eden bir kavram olarak karşımıza çıkar. Yanlış bilinç kavramlaştırması üzerinden. Dolayısıyla da ideoloji bu yanlış bilinci doğuran temel unsurdur. Bu açıdan tarihin yasalarına, bilimsel sosyalizme karşı gelen her yaklaşım ideolojik yaklaşım olarak değerlendirilir. Bunu biraz daha uzatırsak aslında ideoloji ve ütopya ayrımına da Karl Mannheim üzerinden gitmemiz mümkün. Ütopya sonuçta geleceğe ilişkin tasavvurları ve olması gereken ifade ederken ideoloji kurulu düzeni ifade eder. Bütün bunların hepsinde de aslında ideolojinin ironik bir şekilde olumsuzlandığını, aşağılandığını ve bu ideolojilerin kendilerine bu vasfı yakıştıramadıklarını görüyoruz. Ama bizim konuşmamıza da esas oluşturan dil içerisinde ideolojiyi biz daha çok önemli ölçüde nötr bir yaklaşım olarak değerlendirmeye çalışacağız. Marksizme bu açıdan baktığımızda zaten Marksizm kendisine baştan çok büyük bir kredi biçmekte ve kendisini de aslında tarihin yasalarını keşfeden, tırnak içinde ezilen sınıfların hakikatle ilişkisini belirleyen aracı olarak görmektedir. Dolayısıyla Marksizm bu anlamda kendisini bir ideoloji olarak sunmaz, mutlaklaştırır. Mutlaklaştırırken de bilimin otoritesine yaslanır ve tarihin yasalarını ortaya koyan objektif bir bakış açısı olarak görür kendisi.
Aslında sosyalizmi ve onun en etkili parçalarından birisi olan Marksizmi anlamlandırırken herhalde bizim sanayi devrimine ve kapitalist gelişime vurgu yapmamız gerekiyor en büyük ölçüde.
Evet. Bu ideolojiye bakış açısı aslında bize Marksizmin pozitivist karakterini de ortaya koyar. Bilime, bilginin değeri ve kaynağı anlamında mutlak bir değer atfeden, bilimin bu anlamdaki otoritesini mutlaklaştıran, kendisini de bilimle bilim sayarak, bilimin bir parçası olarak görerek bilimin otoritesi üzerinden kendisini meşrulaştıran bir yaklaşım çıkıyor karşımıza. Dolayısıyla ilerlemeci yaklaşım, tabii ki Marksizmi zaten içkin, doğrusal ilerlemeci bir yaklaşım söz konusu. Baştan baktığımızda Marksizmin aslında liberal ideolojide çok fazla ortak paydalara sahip olduğunu görüyoruz. Ama Marksizmi ortaya çıkaran şartlara baktığımızda ise 19. yüzyıl vahşi kapitalizminin yeni ortaya çıkan işçi sınıfının her türlü haktan yoksun kılarak onları çıplak birer üretim faktörü olarak değerlendirip insan olarak da görmeyerek sadece canlı bir üretim faktörü olarak değerlendirmesi sonucunda ortaya çıkan insani eşitsizliklerin ve adaletsizliklerin kabul edilemezliği üzerinden kendisine çok açık ve bir sosyal temel bulabilmiş ve bu temel üzerinden bir muhalefeti örgütleyebilmiştir.
Yani bu anlamda bilimsel gelişmelerin ekonomik üretime entegre edilmesi anlamına gelen bir sanayi devrimini yine bilimsellik iddiasında olan bir dünya görüşü tarafından kendini üretmesi için bir anti düşünce olarak kurguladığını görüyoruz. Yani Marksizm hem bilimsel olma iddiasında fakat bu anlamda bilimsel devrimlerin ve sanayi devriminin ortaya çıkardığı gelişmeleri de kötü olarak tanımlamakta en basit ifadeyle. Burada bir çelişki mi var yoksa aksine bir devamlılık mı söz konusu?
Bu tabii ki daha sonra Marx kullanmasa diyalektik olarak gelecek tarihin değişimi, zıtların kendisini dönüştürmesi ve yeni sentezler üzerinde tarihin ilerleyişiyle ilişkili bir öngörü ve kehanet içeriyor elbette. Bu açıdan Marksizm tarihin yasalarını vaaz eden değil, var olan yasaları zaten ortaya koyan, keşfeden ve buna uygun olarak pozisyon alınmasını öneren bir yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor. Zaten kaçınılmazlık, determinizm bu anlamda Marksizmin tarihe bakışına ve topluma bakışına içkin bir durumu ifade ediyor. Determinist, kaçınılmaz bir yaklaşım üzerinden cereyan eden sosyal değişimin yönünü gören, ortaya koyan ve tarihin ilerici güçleri olarak buna katkı yapan bir pozisyon önermesi anlamında değerlendirebiliriz Marksizmin bu bakış açısını. Bu açıdan kendisini normatif olarak görmez, normatifliği kendisine zaten yakıştırmaz. Dolayısıyla Marksizme ilişkin de zaten sübjektifleştirme, nispileştirme ya da eleştirel bir bakış açısı söz konusu olamaz. Çünkü Marksizmin yaptığı tek şey tarihin yasalarını ortaya koymak, bu yasaların yönünü görebilmek ve buna ilişkin olarak doğru pozisyon almayı sağlamaktır.
Tarihi materyalizmden bahsettik Marksizmi tanımlamak için. Evet. Fakat Marksizm veya genel anlamda sosyalizm nasıl bir tarihsel durum içerisinde, nasıl bir ekonomik yapı içerisinde doğuyor, neye tepki olarak doğuyor ve geleceği nasıl öngörüyor?
Evet. Bu açıdan baktığımızda aslında Marksizmin tarihe bakışına kısaca temas etmekte yarar olduğunu göreceğiz. Marksizm, Hegel'in ortaya koyduğu devletin mutlak ruhun ya da evrensel aklın kendisini gerçekleştirme biçiminin aşamalarının diyalektik olarak gerçekleştiği ve diyalektik zıtlıklar şeklinde tarihin yürüdüğü tezini ters yüz ederek maddi bir temelde ortaya koyar. Buna göre tarih öncesi toplum tanımlaması üzerinden eğer bakarsak komünal toplum içerisinde henüz iş bölümünün ve özel mülkiyetin olmadığı, dolayısıyla devletin ve sömürü ilişkisinin gelişmediği, insanların ihtiyaçlarına göre dağılımı ve bölüşümü gerçekleştirdikleri, Bir tür yeryüzü cenneti olarak değerlendirebileceğimiz bir ilk aşama sonrasında özel mülkiyetin ortaya çıkması ve bunun beraberinde getirdiği iş bölümüyle birlikte sömürü ilişkisinin gelişmesi, üretim ilişkileri etrafında efendi ve köle ayrımının ortaya çıkmasına yol açar. Bu diyalektik zıtlık çatışması sonucunda yeni bir sentez ortaya çıkar ve bu feodalizme evrilir. Feodalizmde karşımıza çıkan şey yine büyük toprak sahipleri ve bunun karşılığında kiralık bir tür toprağa bağlı köleler, toprağa bağlı işçiler ya da köylüler olgusu karşımıza çıkar. Sınıflı toplum ya da diyalektik çatışma bu ikilik üzerinden yürür ve nihayet sanayi toplumunda işçi işveren ayrımı şeklinde gerçekleşir. İşçi işveren ayrımı insanların üretim araçlarına ilişkin konumlarını ifade eder. Üretim araçlarına sahip olanlar efendi, yöneten, ezen sınıfı oluştururken üretim araçlarından yoksun olan ama kendisi de üretim sürecinin bir parçası olan, Marx'a göre tek parçası ve yegane parçası olan işçi sınıfının bu ezilmişlik konumu üzerinden toplumsal sınıflaşmayı okumak ve tarihin yönünü, tarihi değişimin motorunu esası itibariyle bu zıtlığın oluşturduğunu ve bunun da kaçınılmaz olduğunu kabul etmek şeklinde ifade edebileceğimiz bir yaklaşımdır. İşte Marx'ın tırnak içerisinde bilimsel yaklaşımının kehanet boyutu burada kendisini ortaya koyar ve sanayi toplumunun ve kapitalist toplumun dolayısıyla zaten zorunlu ve olması gereken bir aşama olarak tekelci bir kapitalizme dönüşeceğini, bunun beraberinde büyük bir krizi tetikleyeceğini, servet tekelleşmesi sonucunda ortaya her şeyini kaybeden, sadece çoğalma kapasitesi dışında hiçbir şey bulunmayan proleter sınıfın ayaklanmasıyla üretim araçlarını el değiştireceğini ve geçici bir aşama olarak proleter sınıfın kendi diktasını kurup burjuvazinin bütün bakiyelerini tasfiye ettikten sonra artık devlete ihtiyaç kalmadığını, bütün bölüşümün insanların ihtiyaçlarına göre ihtiyacı kadar alabildiği ve kabiliyeti kadar katkıda bulunduğu devletsiz anarşik bir komünal toplumun gerçekleşeceğine dair bir tasavvurdur bu.
Yani sınıfsız ve devletsiz bir toplum Marksizmin ütopyasıdır diyebiliriz.
Öyle bir yeryüzü cennetidir.
Evet.
Bu yeryüzü cennetinde çatışma yoktur. İş bölümüne çok fazla ihtiyaç kalmamıştır. İş bölümü bütünüyle teknik bir mesele haline dönüşmüştür. İnsanlar ihtiyaçlarına göre alacakları kaynakların iş bölümünü sadece teknik düzeyde organize etmek sorumluluğuyla karşı karşıyadır.
Liberalizmin mesela kendisine bayrak olarak özgürlük söylemini aldığını söylemiştik. Marksizmde de benzer bir şekilde eşitlik kavramının bayrak edildiğini görüyoruz. Marksizmin ahlaki değerlerle kurduğu ilişkiler nasıldır? Kendi normları her ne kadar normatif bir ideoloji olmadığını iddia etse de bize vaaz ettiği normlar nelerdir?
Bu açıdan evet baktığımızda aslında Marksizmle liberalizmin insan tabiatına bakışlarının benzeştiğini ve ikisinin de insan tabiatının esas itibariyle iyicil, işbirliğine açık, dayanışmacı karakterinin insanları iyi belirlemesi, tercih etmesi ve iyi seçmesinde esas olduğunu belirtti. Dolayısıyla insan kendi kararını verebildiğinde iyi karar verir, doğruyu seçer. İnsan bencil bir varlık değildir. Marksizm açısından düşündüğümüzde ya da sosyalist düşünce açısından. İnsan daha çok sencil bir varlıktır, diğergam bir varlıktır. Dolayısıyla işbirliğine açıktır. Sadece kendi çıkarlarını değil, içinde yaşadığı ve toplumun ve insanların genel olarak çıkarlarını düşünür. Bu yeter ki buna uygun bir ortam oluşturulsun. Dolayısıyla insanın da iyi veya kötü olduğunu belirleyen içinde yaşadığı toplum ve üretim ilişkileridir. Üretim ilişkileri insanın iyi veya kötü davranışını belirler. Kapitalist üretim ilişkisi içerisinde elbette insanlar kötü olmaya zorlanır. Oysa ezen ezilen ilişkisinin, yani sömürü ilişkisinin ortadan kalktığı bir ortamda insanlar her zaman iyiye ve işbirliğine dönük bir tabiata sahiptir. Bunun beraberinde getirdiği sonuç liberalizmin kabul etmediği sosyal eşitliğin mutlaklaştırılmasıdır. Bu eşitlik sonuçta bir eşitliktir ve insanların kabiliyetlerine göre farklılaşabileceği, aldıkları risklere göre farklı düzeylerde mülkiyet veya servet oranlarına sahip olabilecekleri bir ortamdan çok herkesin sonuçta eşit olduğu, kaynaklardan eşit pay aldığı ve eşit şekilde yaşadığı bir toplumsal durumu idealize eder. Bu açıdan insanlar arasında kurduğu ilişkide bir tür kardeşlik, yoldaşlık ilişkisi olarak ifade edilir. Eşitlik ve bunun beraberinde getirdiği eşitlik üzerinden tanımlanmış adalet ve bununla eşlik eden yoldaşlık, sosyalist düşüncenin idealize ettiği temel değerler olarak karşımıza çıkar.
Yani insan tabiatına yaptıkları diğergamlık gibi vurguların ötesinde esasında biz Marksizmi toplumu anlamlandırırken materyal, yani maddi unsurlara yaptığı vurguyla birazcık daha tanıyoruz.
Evet.
Yani toplumu anlamlandırırken manevi, ideolojik veya kültürel diyeceğimiz unsurlara değil de doğrudan materyal, hatta daha da spesifik olarak ekonomik ilişkilere yaptığı vurgu neden kaynaklanıyor?
Evet. Ekonomik ilişkilere yaptığı vurgu esas itibariyle bu eşitsizliklerin beraberinde getirdiği sonuçların kabul edilemezliğine ilişkin insani durumu öne çıkarmak ve bunun aşılmasına dönük bir çağrıyı temsil etmesinden kaynaklanıyor. Elbette sosyalist düşünceyi eğer biz Marksist düşünceye irca etmezsek ve ondan bağımsız olarak dinle barışık sosyalist düşüncelerin de var olduğunu hatırlarsak biz sosyal eşitlik idealini, sosyal adalet idealini ya da değerlerini sadece Marksizmin öngördüğü şekilde anlayamayız. Anlamamız gerekmez ama Marksizmin dayandığı tarih felsefesi elbette materyalisttir ve bu materyalist bakış açısı itibariyle dini de ezen ezilen ilişkisi içerisinde ezilenin ezildiğini fark etmesini önleyen ve dolayısıyla yanlış bilince yönelten bir kurum olarak değerlendirir.
Bir afyon olarak hatta, değil mi?
Bir afyon olarak hatta görür. Afyon çektiğiniz acıların acısını dindiren, o acıları ortadan kaldırmayan ama o acıların sizde meydana getirdiği tahribatı tolere etmenizi ve kaldırmanızı sağlayan bir araçtır. Dolayısıyla kilise de ezen sınıfın bir aracı olarak toplumun ezilen kesimlerinin duyduğu büyük acıyı dindirmekte fonksiyonel olan bir kurumdur. Bu açıdan dine açtığı herhangi bir kredi elbette söz konusu değildir. Bütün sanat, din, ahlak, kültür olarak, siyaset olarak tanımlayabileceğimiz bütün alanların esas böyle bu ekonomik ilişkileri sonucunda ortaya çıkan sosyal sınıf pozisyonları üzerinden belirlendiğini ve bu alanların buradan bağımsız olmadığını, bütünüyle bunun bir türevi olduğunu kabul eden bir yaklaşım olarak karşımıza çıkar. Ama şunu unutmayalım, sosyalist düşünce Marksizme has değildir. Bunun çok çeşitli versiyonları kıta Avrupa'sında da ortaya çıkmıştır. Demokrasiyle uyumlu olan versiyonları devrimi kaçınılmaz olarak görmeyen ya da gerekli görmeyen parlamenter ve demokratik araçları bunun için yeterli sayan yaklaşımlarının var olduğunu da görüyoruz. Bundan bağımsız olarak sosyal adalet ve eşitlik idealinin Marksizme has olmadığını hatırlamak gerekiyor. Bediüzzaman'ın bu açıdan sosyalizme açtığı kredi olarak değerlendirebileceğimiz yaklaşımında da bunun iz düşümünü görüyoruz. Bir defa eşitlik kavramının mutlak eşitlik olarak tanımlanması şeklindeki düşünceye itiraz eder. Mutlak eşitliğin imanlı fazileti de ortadan kaldırdığını, bunun sonuçlarını yok saydığını, takvada insanların ayrışmasını inkar ettiğini, dolayısıyla insanların kabiliyetlerinin sosyal ve politik sonuçlarını düzleyerek bunu ortadan kaldırdığını ifade eder. Bu kabul edilemez bir şeydir. Hayatı itibariyle ve neseben avam sınıfından olmakla birlikte hukukta eşitliği savunan, eşitlik değerini mutlaklaştırmayan, dolayısıyla sosyal eşitliği sonuçta eşitlik olarak değerlendirmeyen bir yaklaşım olarak öncelikle bunu tadil eder ve bunu bir ayrıcalık ya da imtiyaz olarak görülmemesi gerektiğini vurgular. Bunun dışında özellikle sosyalist düşüncenin Müslüman toplumlarda ya da ezilen, sömürülen toplumlardaki algılanması açısından şu noktaya dikkat çeker.
Sosyalizm, küresel sömürge ideolojisi olan liberalizm ve onun ekonomik alandaki karşılığı olan kapitalizm karşısında bir itirazdır. Ezilen sınıfların bir çığlığıdır. Dolayısıyla bu çığlığın yok sayılmaması gerekir. Ancak bu çığlığın bir saman alevi gibi sönüp gitmemesi açısından özellikle onun sosyal adalet ve eşitlik temelinde yaptığı çağrının karşılık bulması gerekir. Bu çağrının kitleselleşmesi, avam sınıfında karşılık bulabilmesi doğrudan onun vicdanında yansıma bulmasıyla ilişkilidir. Vicdanı harekete geçiren şey ise Müslüman toplumlar açısından özellikle düşünürsek dindir. Dolayısıyla bunun İslam üzerinden bir karşılığının oluşturulması gerekir. İslam üzerinden karşılığı da somut olarak vardır ve Bediüzzaman bunun üzerinde yoğun bir şekilde durur.
Ve farklı sosyalizmlerden bahsettiğimizde Bediüzzaman'ın kendisine gelen sorularda sosyalizmin Bolşevizme eşit olmadığını anlattığını görüyoruz.
Evet.
Ve dediğiniz gibi sosyalizmin en azından küresel emperyalizme karşı liberalizmin ehven bir karşıtı olduğunu söylediğini görüyoruz. Aslında bu vurguları, yani sosyalizmin İslam'a doğrudan karşı olmadığına kaynak olarak, argüman olarak sunduğu vurguları birazcık inceleyelim. Sosyal adalet dedik, buna neleri ekleyebiliriz?
Evet. Aslında şu bağlamı bu açıdan netleştirmekte fayda var. Mesela savaş sırasında İttihat ve Terakki'nin müttefiki, daha doğrusu Osmanlı Devleti'nin müttefiki olduğu Almanya'da büyük bir toplumsal dönüşüm yaşanmaktadır ve 1917'de neredeyse Sosyal Demokrat Parti ki Almanya Komünist Partisi olarak düşünebiliriz bunu, iktidara gelecek kadar yakınlaşmıştır. Ancak bu ayaklanma bastırılır ve dolayısıyla da Almanya'nın deyim yerindeyse sosyalist bir devlet haline gelmesi engellenmiş olur. Dolayısıyla sizin ittifak kurduğunuz Almanya'da bu yaşanırken sizin bu düşünceye bakış açınız nedir sorusunu değerlendirirken Bediüzzaman sosyalist düşünceyle Marksizmi <clears throat> birbirinden ayırır. Evet, çünkü Marksizm Bolşevizme tekabül eder. Bolşevizm de esasında Rus sosyal demokratları içerisindeki bir bölünmeyi ifade eder. Çoğunluk anlamına gelen, Menşeviklerin azınlık anlamına gelen, azınlıkta kalan görüşün karşısındaki çoğunluğu ve dolayısıyla onların temsil ettiği komünizmi ifade eder. Burada sosyal adalet ve eşitlik değerinin arka planı, yani varoluşsal ve epistemolojik temelinden bağımsız olarak bir değer olarak önemsendiğini söylemek gerekir. Bir değer olarak önemsendiğinde eşitlik Müslümanlar için, sosyal adalet Müslümanlar için çok önemli değerlerdir ve bunu toplumda gerçekleştirilebilmesine çağrı yapan bir düşünce de sadece bu açıdan önemli ve değerlidir. Yoksa dayandığı varoluşsal ve epistemolojik arka plan açısından değil. Sosyal adalet çağrısının ve eşitlik değerinin önemsenmesi İnsanlar arasında <clears throat> kaynakların paylaşımı açısından adalete ihtiyaç olduğunun söylenmesi, özel mülkiyetin beraberinde getirdiği olumsuzlukların giderilmesine dönük bir kaygı, özel mülkiyetin mutlaklaştırılmaması ve dolayısıyla mülkiyetin size sınırsız bir tasarruf hakkı verdiği algısının oluşmaması açısından Bediüzzaman'ın önemsediği ve kapitalizmin getirdiği sömürü ilişkisinin revizyonunu imkan veren, daha doğrusu bu imkana dikkat çeken bir yaklaşımın heba edilmemesi gerektiğini söyler. Bunun heba edilmemesi için Müslüman dünyada bir karşılığını bulması ve bu karşılığın İslam üzerinden yeniden üretilmesi ve canlandırılması gerekir. Bu bakımdan Bediüzzaman şu deyim yerindeyse imkan alanına dikkat çeker. Birincisi, o vahşi kapitalizmin beraberinde getirdiği sonuçlardan birisi, sen açlıktan öl, ben tok olayım, yeter. Beni ilgilendirmez senin açlığın, ben tok olayım, sen açlıktan ölsen bana ne yaklaşımı. Bu vahşi kapitalizmin beraberinde getirdiği gayri insani, kabul edilemeyecek bir durumdur. İslamiyet dolayısıyla servetin sadece zenginler arasında dolaşan bir varlık olmaması gerektiğini, Kur'an'ın ifadesiyle orada fakirlerin de bir hakkı bulunduğunu, dolayısıyla da bunun da zekat olarak zorunlu, ayrıca sadaka olarak tavsiye edilen ve karz-ı hasen olarak da pratikleştirilmesi ve sosyal ilişkilere ahlaki bir tavır, insani bir diğergamlık ve sıcaklık katmanı aracı olarak ortaya konan mekanizmalara dikkat çeker ve Müslümanların kendi aralarındaki ilişkileri mutlaka bunu yönetmesi gerektiğini söyler.
Karz-ı hasen derken neyi kastediyoruz?
Müslümanların birbirlerine ihtiyaç duyduklarında borç verebilmesi ve alabilmesini ve borç verme ve borçlu olma hukukunun gözetilmesini ifade eder ki bu bugün kaybettiğimiz çok önemli değerlerimizden birisidir maalesef. Dolayısıyla eğer bir toplumda siz zekatı yaşatamıyorsanız, sadakayı aşağılıyorsanız, borç vermeyi de enayilik olarak görüyorsanız o zaman orada sizin başkasının içinde bulunduğu düşkünlüğü, yoksunluğu ortadan kaldırabilme araçlarınız son derece sınırlıdır.
Yani üç tane İslami kurumdan bahsettik. Faizin yasaklanması, zekatın tesis edilmesi ve aynı zamanda
Zekatın zorunlu kılınması ve faizin yasaklanması ve borç kurumunun canlandırılması.
aslında İslam'da mesela Seyyid Kutup örneğine baktığımızda İslam'da sosyal adalet gibi sosyal adalet müessesesini İslamcı düşünceyle birleştiren bir çaba görüyoruz. Ben şunu merak ediyorum. İslamcı düşünce içerisinde veya İslam toplumlarında sosyalizmin hikayesi ne olmuştur? Mesela Türkiye'ye baktığımızda sosyalizmin çok da hoş anılmadığını görüyoruz. Bunun sebepleri nelerdir? Bu belki de Türkiye İslamcılığı veya Türkiye Müslümanları açısından kaçırılmış bir fırsat olarak da görülebilir.
Sosyal adaletin gerçekleştirilmesi açısından Marksist sosyalizmin vaaz ettiği araçlar Müslümanlar açısından kabul edilebilir araçlar değildir. İşlevli olan araçlar da değildir. Bunlar ortak mülkiyet, özel mülkiyetin ortadan kaldırılması ve devletleştirilmesi şeklinde ve eşitliğin mutlaklaştırılması şeklinde ifade edilen yaklaşımlar ki bu özel mülkiyet içerisine Marksist sosyalizm aileyi de katar ve aileyi de özel mülkiyetin bir formu olarak değerlendirir. Müslümanlar açısından bunun kabul edilebilmesi söz konusu değildir. Dolayısıyla Marksizmin bu idealleri gerçekleştirme araçlarıyla İslam arasında bir ilişki kurabilmemiz mümkün değil. Ama Bediüzzaman'ın kapitalizm eleştirisinde merkezi yere sahip olan zekatın varlığının yanı sıra faizin yasaklanması da çok önemli bir yer tutar. Çünkü sen çalış ben yiyeyim anlayışı üzerinden, mottosu üzerinden ifade edilen bir durumdur. Bu sonuçta zenginin paradan para kazanmasına imkan sağlayan ve sömürü ilişkisinin kurumsallaştırılmasına imkan veren bir insani durumdur bu faizin varlığı. Ve eğer siz bunları kabul ediyorsanız ve kapitalizmin piyasa mekanizmasını vazgeçilmez çalışma aracı olduğunu düşünüyorsanız o zaman sizin sosyal adalet gibi bir değeriniz olamaz zaten. Ama sosyal adalet gibi bir değeriniz olmak zorundadır. İslami pratiğe baktığınızda da bu hep böyle olmuştur. Mesela Sevad-ı Azam kavramı bunun açık bir örneğidir. Hazreti Peygamber'in ve Raşid halifelerin bu ölçüyü esas alan bir yaşayış tarzına sahip olduğunu, devletten aldıkları maaşı da çoğunluğun hayat standardına göre belirlediklerini ve asla bunun üzerine çıkmadıklarını görüyoruz. Dolayısıyla Müslümanların büyük çoğunluğunun yoksul olduğu bir ortamda sizin keyfe mayeşa, istediğiniz gibi zenginliğinizin keyfini sürebilme hakkınızın olmadığını söylememiz gerekir. Buna çok ciddi bir vurgusu vardır. Dolayısıyla bunu mümkün kılacak bir ahlaki altyapıya da ihtiyaç var. Bu açıdan Bediüzzaman hırs, kanaat ve iktisat arasında ilişki kurar ve hırsı da Allah'ın kainata koyduğu hem insan toplumlarına vaaz ettiği yaratılış kanunlarına riayet olarak değerlendirir. Kanaat ise size verilene mevcuda iktifa değildir ama verilene rıza göstermektir. Mevcuda iktifa himmetsizliktir, gayretsizliktir. Elbette siz daha fazlasını kazanma gibi bir çaba içerisinde olursunuz ama onun sonucunda elde ettiğiniz şeye kanaat edersiniz. Bu şükürdür işte. Kanaatle şükür bir arada. İktisat da sahip olduğunuz her şeyin kastedildiği verilme amacına uygun olarak kullanılmasıdır. İnsana verilen her şey emanettir. Bu emanet algısı içerisinde her yediği lokma da bir emanettir. Dolayısıyla o lezzetlerin de şükür olması esprisi burada karşımıza çıkar.
Yerken sadece kendiniz için yemezsiniz. Sadece damak tadınız için yemezsiniz. Öyleyse insan hazcı bir otomat olamaz. Hazcı bir otomat asla kul değildir. Kullukla hazcılık bir araya gelemez. Bu insana o nimetleri deyim yerindeyse istimal ederken, istihdam ederken verilmiş hazır bir peşin ücrettir. Bunun karşılığında insanlar onun yükünü taşımaktadır sosyal anlamda. Dolayısıyla İslam ahlakının beraberinde getirdiği sonuçları bütün olarak algılamak ve faizin yasaklandığı, zekatın ve onun türevlerinin zorunlu kıldığı bir ortamda ancak borçlanma ilişkisinin doğabildiğini ve dolayısıyla böyle bir toplum içerisinde işte bir esnafa siftah yapmaya gittiğinizde sizi yan komşusuna yönlendirebileceğini ve bunun ne anlama geldiğini anlamlandırabiliriz. Kapitalist ilişkiler bizim böyle bir tahayyülü, böyle bir şey tahayyül etmemize bile bir imkan vermez. Dahası zihinlerimiz üzerinde kurduğu tahakküm öyle güçlü bir tahakkümdür ki bunun dışında bir imkanı olabileceğini bile düşündürtmez size. Hayır, siz rasyonel olun, makul olun. Makullük her zaman kapitalizmin içerisinde bulunabilir. Onun dışında eğer bir makuliyet peşindeyseniz siz yanlış bilinçle malulsünüz.
Aslında bu anlamda Bediüzzaman'ın kendisine sosyalizmin İslam toplumunda yol açabileceği yıkımlardan bahsedildiğinde şöyle bir cevap verdiğini görüyoruz. Kapitalizm ve sosyalizmi karşılaştırarak şunu diyor. Kapitalizmin sunduğu haz anlayışı Müslüman toplumdaki bütün bireyleri belki de namazlarından alıkoyacak şekilde cazibedar bir şekilde koparabilir. Ve bu anlamda İslam toplumunu fesada verebilir. Fakat sosyalizmin bunun karşısında sunduğu şey aslında bir çorbadan ibarettir. Bir ekmek ve bir çorba.
Evet. Birisi bir ziyafete, birisi bir çorbaya çağırıyor.
Evet.
Ziyafete çağrılırsanız bırakın sünneti, farzı bile terk eder, koşar gidersiniz diyor ama çorbaya çağrılırsanız onu biraz düşünürsünüz.
Bu anlamda sosyalizmin İslam toplumu için kapitalizme nazaran en azından çok daha az bir tehdit ürettiğinden bahsediyor. İsterseniz burada noktalayalım. Önümüzdeki programda da muhafazakarlık üzerinden devam edeceğiz.
Evet, sadece şu noktayı da ifade edeyim. Müslümanları dünyaya çağırmaya gerek olmadığını belirtir Bediüzzaman. Çünkü zaten Müslümanlar dünyayı çok fazla talep ediyorlar. İçinde bulundukları durum dünya sırtlarını çevirmelerinden değil, dünyayı çok fazla talep etmelerinden kaynaklanıyor. Ama bu talep İslam ahlakının belirlediği şekilde gerçekleşmediğinde ikisini de kaybetmiş oluyoruz. Sosyal adaleti de kaybetmiş oluyoruz. Dünyevi refahı da kaybetmiş oluyoruz.
Teşekkürler hocam. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki bölümde muhafazakarlık başlığıyla devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.